Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetel ebdan ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi namazın mekruhlarının toplu sayımında Hanefi mezhebine göre okuyorduk. Nerede kaldık? Şimdi burada şimdi Addul Ademi ve tesbih bil yed demiş. Burada bir yazım hatası var. Addul ayat ve tesbih bil yed. Böyle olacak. Addul ayat ve tesbih bil yed. Ayetleri ve tesbihi elle saymak. Bu da mekruhtur. Bu namazda, tesbihte böyle parmakla sayıyoruz. Nasıl oldu bu?
Onunla alakası yok.
Konu namazda bunu saymak. Konumuz namazın mekruhları. Namazdan sonra yaptığın şey değil. Namazı kılarken bir adam okuduğu ayeti veyahut da orada mesela tesbihleri böyle parmağıyla sayarsa bu abes hareket oluyor. Namazla ilgisi yok. Namazda bunu saymak mekruhtur. Anladınız mı meseleyi? O namazdan sonraki tesbihattaki parmakla saymak değil. O sünnettendir. Yani sahabe de böyle elle sayardı, şey yapardılar. Yanlış anlamayın yani. Kıyamul imam bi cümletihi fil mihrab. İmamın bütün cümlesiyle, tamamıyla, kendisinin tamamıyla mihrabın içinde durması. Yani o mihrapta hani böyle biraz şey olur, böyle o kıble yeri de böyle biraz oyuk oluyor ama tamamen onun içine girip yani cemaatten böyle çok uzakça şeyce ayrı gibi böyle durması mekruh. O hani ön tarafında olabilir, o kıbleyi gösteriyor ama cemaate yakın duracak. Yani çünkü bir meclis, aynı mecliste duruyorlar. Tabii ki mescidin içinde orada bütün mescidin kendisi tek bir mekan sayıldığı için namaz bozulmaz. Fakat kerati var o kadar mihrabın tamamen içine girmesi. La kıyamuhu haricehu. Yani onun haricinde durmasının kerati yok. Kıyam şeyden, mihraptan biraz geride durur. Onun kerati yok.
Ve sucuduhu fi, o mihrabın içine secde etmesinin de kerahati yok. Kendi dışarıda durur ama secde yeri o oyuğun içinde olabilir. Onun sorunu yok ama tamamen kendini kaplayacak şekilde öyle bir deliğe girip şeyden ayrılmasının keraheti var. İlla izâ dâkal mekan felâ kerahete. Ama mekan darsa ancak orada bir yer bulmuş, yer dar, o zaman sorun yok. Kıyamul imam ala mekanin mürtefi bi kadri zira alel mu'temed. Diğer bir mekruh imamın bir zira miktarında yüksek bir yerde durması. Yani şu kol kadar yüksek bir yerde durması. Cemaatin hizasından, onun zemininden böyle büyük bir yükseklikte olması mekruh. Şimdi mescitlerimizde çok mescitte vardır. İmamın durduğu yer ve arkasında belki bir saf kadar da böyle durulacak yer biraz öbür taraftan hafif yüksek yapıyorlar. Orayı belli olsun diye. Ama o böyle bir karış falan öyle bir yükseklik. Bir zira kadar eğer imamla cemaat arasında, bak imamın yanındaki arkasındaki saf da imamla beraber durur, onda sorun yok. Ama imam tek duruyor, cemaat durduğu yer şeydir. Bir zira kadar alçaktır, o zaman keraheti var. Ev kıyamuhu alel ardı vahdehu ve kıyamu men halfehu cemi'hum ala mekanin mürtefi'in anhu. Veya imam tek başına yerde duruyor, yer seviyesinde, cemaat arkasındaki cemaatin hepsi ondan yüksektedir. Bu da mekruhtur. En yahussal insanu nefsehu bi mekanin fil mescid yusalli fih bihaysu yasiru zalike adeten lehu. Şimdi kişinin mescitte kendisine bir yer tahsis etmesi. Yani namaz kılmak için bir yer tahsis etmesi. Öyle ki yani ona adet gibi olacak artık. Yani bir adam mescitte hep bir yerde kılıyor namazı. Orayı kendine tahsis etmiş bir şekilde. Yani tahsis etmiş derken tavırla, adetle, üslupla. Cemaat içinde de yani biliniyor. Hatta birisi mesela onun oraya gelse o rahatsız oluyor. Sen niye benim yerimi alıyorsun gibisinden. Anladın? Veyahut da birileri onu artık onun yeri gibi kabul etmişler insanlar. Böyle kendisine bir yer tayin etmesi Mekruhtur. Çünkü mescit umumun malıdır. Hiçbir yer kişinin kendisine ait değildir. Tamam. Bir yerde oturan, mescitte oturan kimse kaldırılmaz. Bir adam bir yere oturduysa, orada namaz kılıyorsa başkası burası benim yerimdir diyemez. Anlaşıldı mı? Yer taksisi yoktur. El kıyam halfe saffin fihi furce. Şimdi bir safta boşluk varken onun ardında durmak. Bu da mekruhtur. Öndeki safta boşluk varken kendi o saftan arkada durursa, orayı doldurmazsa mekruhtur. Es-salatu fi sevbin fihi tasavir. Elbise içinde resimler olan elbisede namaz kılmak. Şimdi o resim canlı resmi ise, bir canlının zihayatın resmi ise zaten ondan dolayı bir kerahati var. Bir de canlı resmi değil ama böyle çok böyle nakışlı kendisini meşgul ediyorsa, zihnini meşgul ediyorsa o da kerih olur. En yusalliye ila suretin, bir surete, yani resimdir, heykeldir, böyle bir surete karşı namaz kılmak. Canlı sureti. Yani ağaç filan resmi değil de böyle bir canlının resmi. Sevan kânet fevka rasihi ev halfehu ev beyne yedeyhi ev bihizaihi. İster bu resim başı üstünde olsun, ister ardında olsun, ister önünde olsun, ister hizasında, sağında, solunda olsun. Bunlar mekruh. İlla en tekune sagireten ev maktu'aten ra'si. Ancak resim küçük olursa, yani böyle dikkatle ancak seçilebiliyor. Küçük bir resim. Veyahut da küçük değil ama başı kesiktir. O zaman mekruh değil. Ev li gayri zi ruh veya ruh sahibi değil. Bitki, taş, ağaç, doğa resmi. Bunlar da mekruh değil. Es-salatu ila tennur ev kanun fihi cemra. İçinde köz olan bir tandır veyahut da mangal, bunlara karşı namaz kılmak. Ama salatu ilel kandil ve siraç, kandil, siraç, o da işte bir kandil. Bunlara karşı namaz kılmak veyahut da elektrik ocağıdır, değil mi? Isıtıcı veyahut da Soba kapalı, şey ateş içinde yani görünmüyor. Bunlar da mekruh değil.
Hocam bir yerde yanında veya arkanda canlı bir kediye benzeyen bir resim parçalardan dizilmiş. Öyle bir resmin olduğu yerde
Kedi resmi diyorsun.
kedi resmi ama parçalardan yapılmış.
Olsun yani neticede resim yani kedi ise kedi resmi ise şey olmaz.
Evet, evet. O da yine mekruh.
Yani kedi ise olmaz. Fela kerate fiha salat bi hadreti kavmin niyam. Uyuyan kimselerin şeyinde yanında namaz kılmakta kerahat yoktur. Yani uyuyan insan yüzü sana dönükse bunda biraz kerahat var. Yüzü sana dönükse, ama yüzü sana dönük değilse onların önünde olmasının bir zararı yoktur. Meshul cepheti min turab la yadurruhu fi hilalis salat. Şimdi namaz sırasında zarar vermeyen, insana zarar vermeyen toprağın alından silinmesi. Hani alına toprak bulaştı, eziyet veriyor. Çakıl taşı falan olur, eziyet verir, onu götürebilirsin ayrı, gözüne giriyor ayrı. Ama zararı yoksa, yani böyle bir tenezzüh için toz topraktır bu işte, ondan tenezzüh edeyim diye böyle silmek, bunlar mekruhdur. Lüzumsuz, namazla ilgisi olmayan harekettir. Tamam. Zararı yok. Allah Resulü, sahabe de zaten hepsi toprağa secde ediyordular. Mescid-i Nebevi topraktı. Beki'den şey almıştılar. Böyle ince kum getirip şeye seriyordular. Mescid-i Nebevi'nin içine seriyordular. Orada namaz kılınıyordu. Yağmur yağmıştı değil mi? Bir hadiste var Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Kadir Gecesi ile ilgili hadiste de o gece yağmur yağdı. Böyle alnı yüzü şeydi, çamurdu. Yani toprağa secde ettin, üstün toprak oldu, yüzün toprak oldu. Ne olur yani sen Allah'a karşı tezellüle gireceksin zaten. O toprağı niye temizliyorsun? Yani namaz için abestir. Namaz dışında bak, namaz bittikten sonra da Selef-i salihinin ve salihlerin adeti o toprağı mescitten çıkmadan temizlemiyordular. Namazdan sonra da bitirdikten sonra böyle bir tiksiniyormuş gibi yani böyle hemen aman üstümü başımı temizleyeyim onu da deme. Kalsın o secde toprağıdır o. Çık mescitten çık, mescitten sonra temizle.
Tayinu suretin la yakra'u gayraha illa liyesura aleyhi. Şimdi bir sureyi namazda tayin etmek. Bu da mekruhtur. Yani öyle, tayin etmek nedir? Yani öyle bir surede ki başkasını okumuyor. Başka bir sure okumuyor. Yalnız o sureyi tayin ederek okuyor. Bu mekruhdur. Ancak kendisine kolay geldiği için okursa müstesna. Ama böyle hani bir maksattan dolayı değil. Yani kol adamın bildiği odur ve onu rahat okuyor. Ondan dolayı okudu. Bir şey olmaz. Bildiği az sure var. Onu okuyor. Ama sureyi bir yere tayin etmek, burada kerahet var. Şimdi bakın bu biraz Ebu Hanife'nin de yani fıkhındaki de inceliğidir. Yani bir böyle hassas bir nokta var. Şimdi mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sabah namazının sünnetinde Kul ya eyyuhel kafirun kul huvallahu ahad'ı okurdu. Değil mi? Rivayet var. Okursun. İşte vitirde sebbih isme rabbikel ala kul ya eyyuhel kafirun kul huvallahu ahad okursun. Rivayetlerde olduğu için. Şimdi bundan dolayı mesela şu namazda şu sünnettir diye menduptur, şu sureyi okumak menduptur diye bunlar şey olmuş. Bunlar ulema da bunu söylüyorlar. Fakat burada Ebu Hanife'nin bir kavli var. Ebu Hanife diyor ki o namazlara, o vakitlere bir sure tayin etmek mekruhtur diyor. Şimdi bu sünnetliği Resulullah onu yaptı diye hani onun yapılmasının mendup olduğunu red ve inkar değildir Ebu Hanife'den. <coughs> Ebu Hanife bir inceliğe işaret ediyor. Yani diyor ki Ebu Hanife bunu yaparken yalnız hani Resulullah'dan mervi diye o bir fazilet işi o yapılır, o edilir ama bu sefer de olayın bir başka şey tarafı var. Kerih tarafı var burada. Nedir? Sureyi bir yere tayin ettiğinde devamlı o sure okunuyor ve onun haricinden biraz yüz çevrilmiş oluyor. Halbuki bütün Kur'an, bütün ayetleri aynıdır, eşittir. Hepsinin okunması lazım. Birine rağbet, diğerinin ihmalini de netice vermemesi lazım. Anlaşıldı mı? Onun için bak burada kayıtlar var. Sureyi tayin etmek, şu namazda öğlende ben bunu okurum. Tamam mı? Akşamda bunu okurum diye aynı sureyi devamlı okuyorsun. Peki devamlı aynısını okudun. Neden yani başka okumuyorsun bildiğin halde? Şimdi birini ona özellikle tayin etmek diğerinin ihmaline sebep olma durumu var. İşte bu noktadan tayin mekruhtur diyor. Ama böyle bir ihmale girmeden Mesela rivayette vardır, işte onun fazileti okudu. Faziletini oradan öğrendi, bir fazileti var dedi. Resulullah okumuş dedi, onu okudu. Başkalarını da ihmale şey yapmadan, girmeden. Bazen başka da okusun yani. Anlaşıldı mı? Tamamen ona taksis etmesin. Veyahut da kendisine o kolay geldiği için okudu. Diğerlerini o kadar bilmiyor. Bu maksatlarla okunabilir. Ama tayin şeklinde uygun değil.
Peki hocam mesela sabah namazının sünnetini Peygamber yani Kul ya eyyühel kafirun ve İhlas suresini okumuş.
Okudu.
Yani biz bunu
Ama bunu düşünerek sabah namazında, sünnette bu iki sureyi okur, Resulullah okumuş diye ben okuyorum diyebilirsin. Bundan dolayı okunur. Resulullah'ın okuduğunu, o fazileti elde etmek için.
ondan dolayı.
Ama bunu bunlara tayin ederek sabah namazı sünnetinde bu okunur, gayrisi okunmaz gibi bir hale girip ihmal etme haline girmek mekruhdur. Bu niyetle yapılmayacak. Bunun içinde bazen başka da okumak lazımdır. Anlaşıldı mı? Bazen başka da okursun ama o miktarda, ona yakın da okursun. Mesela fıkıhta evet Resulullah bunu okudu diyor. Değil mi? Sabah namazı sünneti. Ama burada diyor mu sadece bu okunur? Bunun gibi olanlar da okunur. Bu miktarda okumak sünnettir denir. Değil mi? Bu miktarda fazla uzun olmadan bu müstehaptır. Bunlar ayrıca tavsiye edilir. Yani Ebu Hanife'nin söylediği bir inceliktir. O inceliği de yabana atmamak lazım gelir. Bir şeyi yapalım derken başka zararlarından da zararlarını da görmek, ihmal etmemek lazım. Yani tamam sünneti yerine getiriyorsun ama olayı yani onu böyle kemikleştirip taksis edip diğerini ihmal etme durumu o da hoş değil. Mesela namazlardan sonra okunacak şeyler de mesela sünnetlerde rivayet edilenler de var. Mesela sabah namazından sonra, akşam namazından sonra Huvallahu lezî la ilahe illahu Haşr suresinin sonu rivayetlerde var. Yatsıdan sonra Amener Resulü rivayetlerde var. Bu rivayetten dolayı okunur. Ama şimdi öyle bir hale bazen geliyor ki mesela birisi orada bir başka sure okusa diyor olmaz. Yani bunu okuman lazımdır. Şimdi halbuki başka da olur.
Anlatabildim mi? Şimdi o tayin haline çok girmemek lazım. Üstad Hazretlerinden o tesbihatlarda var. Sabah öğlen namazından sonra Fetih Suresinin sonu Lekad sadakallahu rasulahu rü'ya bil hak. İkindiden sonra mesela amme okunması, o okuduğu söyleniyor. O tesbihat kitaplarında bu var. Fakat şeyde görmüyor. Yani Risale-i Nur'da geçmiyor. Tesbihattan naklediliyor. Bununla ilgili bir hadis görmemişim. Yani bu vakitlerde bunların okunmasının sünnetliğiyle ilgili, müstahablığıyla ilgili bir hadis görmemişim. Üstad Hazretlerinin bir tercihi ondan, onun yaptığı görülünce bundan dolayı nakledilmiş olabilir. Sünnettir diyemiyoruz ona. Anlatabildim mi? Fakat şimdi bazen mesela ikindiden sonra çokça defa da hani biz de mesela okuyoruz. Mesela imam ondan başka sure de okuyor mesela. Hoşuma gidiyor başka da okumak. Yani bunu böyle çok mahsus yerleştirmek de doğru değil. Birini yapayım derken diğerinden iraz etmek gibi bir hal veya bu kesindir bundan başka bir şey okunmaz gibi böyle bir algı oluşturmamak lazım. Anladık mı burayı? Fukahanın söyledikleri o farklı içtihatları her biri nisbidir. Bazı şartlar altında. O nispette öyledir. Mutlak değildir. Burada kaldık. Hanefilerin şeyini bitirdik hamdolsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum.